Selamlar arkadaşlar, topta ne aldım bakın abi, Renekton aldım. Karşımızda Malphite var. Malphite'ye abi W koyuyoruz, kalkanı alıyoruz. Sonra Q atıyoruz, öldürüyoruz. Easy kill easy life abi. Pitbull sağ varmış karşımda zaten. Bu şampiyon arkadaşlar top lane'de her şeyi kesiyor. Bir de build'i bunun o kadar güçlü ki yani bütün beklediğiniz eşyaları alıyorsunuz ve hepsi çok güçlü yani. Şu skill hasar arttırıyor, beklediğiniz arttırıyor, şu zırh kırıyor, hız veriyor, şu bariyer veriyor, bu can veriyor. Bu işte şey veriyor, oyun veriyor yani can çalma veriyor, emme diyelim. Bir de Death Dance, ikisinden biri de güçlü. Yani her itemi şampiyonun o kadar güçlü ki arkadaşlar. Yani şampiyonun kötü bir itemi yok. İtemleri çok OP. O yüzden Renekton topta aşırı güçlü yani. Her meşe karşı K'Sante falan yeniyor lan topta. Şuna K'Sante yeniyor ya. 1K Proton K'Sante yeniyor. Merhaba. Ortak mı alsaydın lan bu lane'e? Böyle oyna bu lane diyoruz. E açtım. Niye E açtım? Yakın olsa W, kayıtlı olsa W, uzakta E. Niye? Çünkü adam bir level. Takasa girmem lazım. Bak çok ince bu. W açarsanız kırmızıda yakın olsa adam çok daha karlı olur. Ama adam uzakta olduğu için hemen E açtım. Adamı dürttüm. Lane'i kazandı. Bak adam potunu motunu aldık. Lane'i yendik abi. Dümdüz bu işler böyle. Skill atlarken bile ezber atlamayın. Bunu yok Q'dan sonra W'ymuş bilmem neymiş. Yok. Sırası yok abi. Duruma göre. Adam vurdum bir tane bak. Ay bir tane dönüp vursam W bir koysam öldürdük abi.
An ally has been slain.
Bir vurdum lan. Aha. Bir gelsin keserim. Abi bariyeri döndü.
Enemy has been slain.
W3.
You have slain an enemy.
Aa! Yemedi.
Slain.
Bastım yemedi abi.
An ally has been slain.
Yemedi. Adamın pasifi döndü arkadaşlar. Bendeki şansa bak. Adamın pasifi döndü. Nasıl denk getirdim lan ben bunu? İyi adam orman dönüyor. Güzel. Bomboş öldük ya. Flash'a bastım da. Erken basmıştım ama geç attı. Atmayacaktım normalde. Öldüm biliyordum. Ama adama combo attım gibi flash'a basmıştım. Komboyu tamamlayıp otomatik flash attı. Oyunda skill'lere erken basarsan spell'lere o an müsaitse karakter atar. Biz orada biraz erken bastık. Çünkü hızlı atmam gerekiyordu. Combo yapıp hemen çakmam gerekiyordu ama olmadı yani. Bunu W atsak da bir şey olmaz ama şöyle yapıp şöyle bir daha atalım E'yi, yemedi. Okey. Yaklaşsa iyiydi. Güzel ittik wave'i. Güzel. Wave management bizde abi her zaman. Kontrol almamız lazım. Önemli. Gel yavrum. Genco ne oldu bir derlendin gibi. Sen misilli gibisin ya ruhlu ha.
Has been slain. An ally has been slain.
Adam harbi farm almadı. Bak ileri geri yaptı. Bütün meyve verdi abi. Muazzam ya. Muazzam ötesi. Güzel. Wave'i bitirelim. Çok sorun değil abi. Adam harbi yani canı almış oturdu öyle hiç burada. Ormana girebilir. Bir bakacağım. Aa adamın canı yok.
Girer mi ki ya buraya? Dursun da keseriz. Bakalım canasa girer keserim. Malfitem ne yaptım Malfitem? Bir kaybı yok adamın. Sadece itemde iyiyiz biz. Adam report tuşuna kalmış. İleri geri yapacağım böyle farmı almaya yaklaşsın diye. Adamın zırhını var ya sıfırladık. Güzel de Zek var ya. Zek atlar mı? Atlayabilir. Zek. Zek burada bence. Altı. Aha Zek burada geldim. Tamam yat oğlum aşağı. Güzel.
You have slain an enemy.
Güzel. Şimdi aldık. Nice. Biliyor musun Zek'in burada olduğunu? Çünkü adam gank atabilecek tek yer benim lane'imde. Adam 6 oldu. Ha ben de 6'yım. Tamam burada base atmadı lan. Base bittim diye. Güzel. Burada şöyle yapacağız abi. Adam ultisi var ama manası yetmeyecek. Skill atarsa bana. Güzel attı.
You have slain an
Tamam güzel. Güzel. Burada baitledim adamı. Maymunu yaptık arkadaşlar. Anladın mı? Maymunu yaptık. Ya ben malım, bana vursana yaptım. Bana bir vur ya. Ben malım dedim abi. Vur bana dedim. Adam da vurdu. Manasına baktım. Ulti atamıyor. Devam ettim. Geçtim. 10 numara 5 yıldız. Eclipse alacağız. Kılıç bu. Okey. Bu ne abi? Bu ne abi? O ne abi? Gir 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 gir. Ekmek ekmek ekmek. Lee Sin iyi oynuyor ha. Gördünüz mü? O Lee Sin alsın kill'i bence. Çok iyi geldi. Lee Sin'in gankleri muazzam iyi. Zek'in gank attığı her yeri gank. Bu arada bakın lane'e yürürken lane'e böyle boşluğa tıklamayıp minyona tıklayıp yürütürseniz karakteri minyon ölünce karakter durur oldu ya da az önce durdu. Büyük ihtimalle minyon tıkladım ben. Geri dönüp bakarsınız ne tıkladığıma. Minyon tıklamazsanız durmaz. O yüzden böyle boşluğa tıklayın. Karakter yürüsün otomatik. Merhabalar. Aldı mı Sunfire? Adam bir Sunfire aldı. Can barına bak abi. Sanki ölümsüz gibi. Görüyor musunuz can barı? Benden fazla can barı var adamın. Benden daha tank gözüküyor şu an oyunda. Saçmalama bak abi. Büyük minyon almak yerine adama dalıyoruz. Niye? Çünkü kill istiyorum ben. Güzel. Ultisi var ama keseriz. Flash yok. Ultimi beklesem mi garanti olsun? Ne diyorsunuz?
Yani ultimi beklesem iyi olur garanti olsun diye bence gerek yok aksiyona ya. Adam şey yaptı zaten. Hem vardı attı hem de pasifi geldi. Potu da basmamış daha, işimiz var ha. Ultim geliyor. Çok gaza gelmezsek okey ya. Şunu da atsaydım ama işte bir iddia yersek ölürüz diye atmadım. Aa bu da geliyor. Çevir atar mıyım sizce? Flash'ım da geliyor. Ha. Merhaba.
Killing spree.
5 saniye var. Yok yemez. 4 saniye. Flash'ı var tabii ya adam. Niye olmasın ki? Zaten flash olmasa şaşarım. Güzel. Renekton böyle bir çar abi işte 2 vs 1'i sever. Çünkü Q'su can veriyor. Belki ne kadar çok insan var çok can alıyor. Oo adam redini çalıyor. Değilsin. Çok iyi lan. Ben çok beğendim bu adamı ya. Vision vardı önemli. Şurada Vision vardım olsa adam E'sini gördüm. Kapatmazdım. Daha rahat keserdik. Adam zeki burada gördü ve redini çalıyor. Güzel. Yapması gereken yapıyor. Olay bu. Kendi ormanı var ama adam kendi. Şunu da al. Bunu da al kanka. Adam geç gelecek. Geç gelecek bence. Yani yanlış yazdık. Geç gelecek bence. Al abi. Güzel. Bu arada Turan Liberty oynayan var mı ya? Varsa Guild'de bekleriz arkadaşlar. 3500 skor oldum ya hiç para yatırmadan. Millet 500 var yatırıyor. Ben de aynı seviyede adamlar yani. Harbi yapıyoruz ya bu sporu. Her oyunda iyiyiz arkadaşlar. Merhaba. Şu kübü koyacağım. Kule yapayım. Bak takası %100 kazandım. Hiç adam oynamadan. Wave management arkadaşlar. Wave'in içine koyarsanız kırmızıyı full yapıştır geçersiniz. Oğlum bug'a bak.
Has been slain. An ally has been slain. Rampage.
Ben de aa! Can gelmedi Zafer'den. Zafer'den can gelmedi. Saçma League of Legends. Harbi saçma. Bunu satıp alamıyoruz değil mi? Saçmasın League of Legends diyorum arkadaşlar. Can gelse Zafer'den ona da vurup Q atıp kesiyoruz. Neyse olmadı. Yemedi arkadaşlar. Ultim yoktu. Yüzde. Alıyoruz. Bunu alacağız. Merkür botunu alacağız. Madem Zac topu campliyor. İkisi de AP vuruyor.
Killing spree.
Yani ikisi de 1.5 AP atmış. Alalım MR botunu. Keyfimize bakalım ya. Bu işler böyle.
An ally has been slain.
Bizde Ivern support var ya. Ve yeniyorlar botu, enteresan. Minyon niye oraya gitti? Önde oğlum minyonların yürü bak bir şey değil mi? Bir algoritması bok gibi ha. Şurada önünde katapult var. Döndü mage'e vurdu ha. Ne istiyorsun lan mage'den? Benim vision var da kırmışlar lan. Hiç bakmadım ha. Vision var. Attım ben buraya. Ama var zaten ben de MR aldım kanka, ne yapacağız? Ne yapacağız? Üçü söyle bakalım. Ultin geldi mi senin ha? Geldi mi ultin ya? Proxy mi aslında bu adam ölmez arkadaşlar ya. Tamam.
Şu gibi yapacağım. Şimdi bekleyeceğim ve biter ki ulti basıp keseceğim. Flash yoktu inşallah. <laughs> Flash'a bak.
Enemy has been slain.
<laughs> Altına sıçtı. Değişti oldu ki keseceğim.
You have slain an enemy.
Hadi bay bay. Flash attı, üstüne de kestik. Niye? HQ zırh kırıyor arkadaşlar. Tamam, Zeki de keserim ben bu arada.
An enemy.
Teke tek de alırız ya. Adam görüyor musun? Fena oynuyor ama iyi biliyor oyunu. Cin gibi. Zek botta. Aha. Sal bence. Oo, kötü bence o.
Has been slain.
Hiç gereksiz yani. O kadar gereksiz ki. Sıfır gerek yani. Hiç gerek değil bence. Bu değil de bunu alacağım 350'ye. Çünkü güzel bir item arkadaşlar. Hız veriyor. Malphite'e ne oldu ya? Rengin soldu kanka. Üzüldün mü? Üzer misin kardeş? Geliyorum. Evet. Plate alıyor şu an. Alacak değil mi? Void'i var çünkü. Aha geldim. Vermem. Abi milyonlara bak. 2-3 tane milyon plate aldı adama. Neyse. Vardım ben lan buraya? Void'i vermek istemiyorum. Oraya ward attı. Alabilirsin dostum. Adam farmı kaç? 60. İyi de farm atmış lan. 70 farm var. Yani Malphite oynuyor. Ne yapacak ki adam maksimum? Freeze'yelim bey madem. Hiç almasın. XP alsın. Kessek de bir şey fayda etmiyor. Adam zaten geliyor gidiyor. Hiç falan yok. Belki dalar ulti basıp. Son vuruş açacağım. Kral bu işler böyle ya. Bu işler böyle kral. Zeki bekle.
An enemy has been slain.
Bunu aldım, daha önemli. Daha çok gold veriyor. Sami geldi bakalım buraya. Sami'ye sonra takasa girelim baby'sin diye de girmiyor. Bir yana tutarsam Q atınca full HP olacağız arkadaşlar. Okey yani 600 can veriyor maksimum. Bak maksimum 600 can veriyor. 600 can ne demek ya?
Turret plating will fall soon.
Aman diyeyim. Ne oldu?
Enemy killing spree.
At bana onu, at onu bana, at onu bana hadi. Atsana bana lan, kitlesene lan çocuğu bana. Keserdik.
Kim gelse keserdik ben. Ne diyorsunuz? Kesemez miydik? Öldün mü?
An enemy has been slain.
Yani adamı vurup kessem iyiymiş ya.
Slain.
Kule biraz şarjlanınca 500 vuruyor. Vurmasa iyiymiş arkadaşlar. Denemesek olurmuş yani. Dedim vurayım çıkayım falan da 500 ne kanka? Tek ite 500 attı ya. Tövbe tövbe. Bunu biraz nerflemeli lazım bence arkadaşlar şarj olayını. Yani dakika 14 olmuş artık. Adam kule altına saklanmasın ya lane'de. Malphite oynuyor. Kule altında oynuyor adam. Şuna bak. Kesiniz mi onu? Güzel, kes onu. Garanti kesin onu da delirmesin gene. Güzel. TP koyalım, topu kuleye alacağım ben ya. Bir eşkili verdik çocuğa. Şattan verdim mi? Vermedim. Güzel. Adam aşırı pusu ya. İnanılmaz pusu yani. Kuleye vursam yanında alırım ha.
Shut down.
Bütün wave alacak mı böyle grup ya? Alacak değil mi? Başı armorum valla senin. Böyle kule vurmasa keseceğim yani. Ha. Kulenin arkasında oynuyor. Erkeğim benim.
An enemy is unstoppable.
De bait atıyor bana. Erkeğe baksın. Denesem bir daha ya. Aynen abi. Yapma ya. Üf.
Your turret has been destroyed.
Hadi görüşürüz kanka.
Kill.
Huh, rahatlama geldi vallahi. Deli oldum. Adam kulesinden 10K falan yedim arkadaşlar. 10.000 damage falan yedim yani. Şurada oynuyor adam ya oyunu.
Your team has destroyed a turret.
Bunda botsun kanka. Hiçbir şey yaptın yok. Bot kule altında bekle bot. Time olarak bekle kanka kule altında. Eliniyor adam bir oynarken ya bir de. Jungle falan çağırıyor. Bota falan mı gitsek ya? Nereye gitsek? Karabalta bitti. Malphite. Hadi bakalım kanka. Şimdi şunu alacağım. Adama şu da olur aslında biliyor musunuz? Ama can çalamıyorum. Adam çünkü onu engelleyecek item almış. Lan tıklayamadım. İtem var. Çok can çalma değil de skill spamle oynayalım abi. Oh, Malphite'de armor varken Veigar'a gitmesi daha da iyi olur. Vur oğlum. Vur vur, hiç acıma. Alırsın, red buff alalım. Şu an çok iyi durumdayım ya.
Ne oldu? İsteyiver oğlum Ahri'ye. Malphite'ın R'si vardı galiba, attı mı? Server midde 15-0 Ahri varmış. Abav. Sıkıntı büyük. MR mı alacağız? MR alacağız. Maç GG ya. Okey, sıkıntı büyük değil. MR'a bakıyor. Sıkıntı yok. MR. MR, MR. İşimiz MR. Kes abi onu. Bir alamayacağım ben. Minyon gelmiyor. O Malphite kesin gelir buraya. Kesiverin ya şunu. Adam da shutdown var. Allah için kesin şunu. Süper. Süper. Buraya da. Onun da pasif yok büyük ihtimalle. İyi. Kaymasak iyiydi. Abi sen çok pusüsün ya Malphite. Ne yapacağız kanka? Ha? Q atsana bana kanka sen. Q atınca iyi oyuncu oluyorsun. Q at. Q at, Q at hadi. W'sunu kıracağız. Gel ya buraya.
Has destroyed a turret.
Herkesin flash'ı var. Deli olacağım. Herkesin flash'ı var. Neyse canlar bir. Kes abi. Ulti niye bastın? Neyse okey. Asist aldık. Asist aldık da herkesin flash'ı var abi.
Destroyed.
Yapma lan. Bota bir TP atalım biz. Malphite yokken ne diyorsunuz?
Ally has been slain.
Herkesin flash'ı var ya. Ne diyorsunuz bu işe? Ha? İyi vurmuş ha Malphite. Kes ya onu. Ölür mü ki? Oha ne vuruyor lan bu? TP atacağım buraya. Vurun lan geldim. Vur lan niye bıraktınız oğlum adamı? Allah Allah.
You have slain an enemy.
Para vermeyiz. Adam yok etmişler lane'de. Keşke dalsalardı. Ahri'yi baitleseydi keserdik. Ah ulan ah. Okey TP güzel. Ejder var. Ejder alalım.
There.
Kanka az önce flash attın. Şimdi kaçma da öl ya bir zahmet. Ne dersin ha? Ha şöyle ya. Deli olurum ha böyle sürekli flash flash flash. Adam dümdüz dive attım ha full AP ama öldük. Armor mu alsak? Dive atamıyoruz. Kuleleri kırayım da artık adamların saklanacağı bir yer kalmasın. Baydım ya. Biz bir yere pusuyor bu nedir? Ne kuleymiş.
Team has destroyed a turret.
Ya sen Allah belanı vermesin. Adam geldi atladı ve attı gitti ya. Pussy Gaming ya. Ne oluyor? Geliyorum. Geliyorum kanka. Geliyorum. Ahri nerede Ahri?
I don't bite. Much.
Hadi evine kanka. Versin ya. Lee Sin ben çok beğendim. Aha.
An enemy has been slain.
Gel buraya sen. Tamam gel bakalım ya buraya.
An enemy has been slain.
Alamaz ki. Neyse. Bunu da al abi. Lee Sin fena oynuyor. Vermiyor bir şey.
Rampage.
Güzel abi. İyi vuruyor ama yani MR bot taşıdı bizi. Öyle diyeyim size. Koydum mez, görüşürüz. Paraya bak. Oy oy oy. Topu da açmışız. Veigar çekti. Topa TP de mid açacağız. Ha, TP'm yok ki. Şey değil mi? Aşırı fedim lan. Allah fena fed oldu. İyi de farm yapmışız. Güzel. Güzel güzel. Red buff herkese gitmiş. Ahri çok tehlikeli ya. Ahri var ya, harbi çok tehlikeli. Yani Ahri Malphite itemlere baksanıza. Herif bir vurmaya başlarsa Ahri mahvoluruz. Bence kaçın abi oradan. Ahri yani ulti açarsa toplar. İyisine kırılgan. Kısa abi MR AD'leri yok zaten.
Oh, don't
Ulti çok yakaladım ya.
run wild.
Abi atlamazsa yürüyebilirsem oynayacağım. Ah, denk gelmese kayıp QB koysam oradan oynardım biliyor musunuz? Zeke gitti şattan. Bu goldlar değişmiş. 250 gold falan veriyor. Garip garip goldlar veriyor, gördünüz mü? Ne alacağım? Hadi vur oğlum. Ve vur lan QR. Q. Ya yemedi. Ama ölür belki. Bir düz vuruş bir şeye. Minyona öl. Ölmedim bana. 10 can. Okey, sorun değil. Kaç oğlum, ölme. Zeki itemlere bakın. Hatta hasara bakın sadece. Tamam abi, hadi bir şeyler. Hadi hadi bir şeyler. Hadi. Abi iyi oynadılar da son anda orada şey. Aha güzel bariyer geldi. Helal. Aha 10 can şeme yine skill'i var. Çıksa. Aha Lee Sin de geldi. Abi kalkanların gücü adına. Çok iyiydi lan. Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Mükemmeldi. Vallahi Ivern'ın fena tuttu. Ivern support diyorsun ya. Ne Rengar olaymış sadece. Kes oğlum onu. Zaten bir adam gold vermiyor da. Rom mu alsak? Nash alsak.
Bunu ben alayım lan. O kadar geldim lan Lee Sin. Alayım lan. Ben girdim dümdüz abi. Dümdüz girdim. Dümdüz girdim çünkü oyun uzarsa lose. Yani Ahri Rabadon çekten ölüyoruz arkadaşlar. Zac var, Malphite var, Ahri var. Taşırlar. Şarları çok güçlü. Şimdi yani counter'lıyor. Veigar, Lee Sin hepsini counter'lıyor. Ultinin süresini benim ultinin süresinden çok kısa. Aha. Abi bariyerlere baksana. Adamlar hile. Resmen hile herifler bak. Resmen hile hile. Ve büyük diye buraya geldim ya.
An enemy has been slain.
Burası itmiş ya. Buradan daha çok exp alacağım. Şimdi burada. Burası şimdi geliyor. 4 milyon fazla aldık. Şöyle aldım. Oraya oynarım aslında. Oynasam mı ki? Oraya oynanabilir. Adamlar dener mi ya?
Your team has destroyed a turret.
Tam armor 80 oldu. Abi Malphite bir Q attı. 9 saniye slow yedim ya. Bu neymiş abi? Çıkalım mı? Ben de Baron var değil mi? Var. Alalım abi. Sakin olun ya. Abi bu neymiş ya? Bak dedim ya size Ahri sıkıntı diye.
Your team has destroyed a turret.
Ahri fena sıkıntı hem de ne biçim vuruyor oğlum. 3.5 kaydım lan şeyden AP'lerden. Bunu aldık. Hepimiz bunu alacağız. Ruh kömeği de alabilirim bilmiyorum da.
Slain.
İnanılmaz hasar yiyorum.
An ally has been slain.
Ahri güçlü ya. Yani 3 tem ama tek atıyor. Aha kestin oraya. Aa Ivern yok. Yetişti Ivern ama yok abi keser. Ahri tekliyor. Eze gitti. Güzel. Word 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 word. Ejder. Aa ejder almamışız. Çaldırdık diyelim değil mi? Amortius, Dead Dance. Ruh gömleği. 400 can, 50 max assist, %25.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bu bence ya. Bunu aldım canı, bunu aldım kalkanı artı yenilmez canı ve kendi Q'mdan canı etki edeceği için bu bayağı OP bence. Bu item yani 509 şart veriyor. Diğeri can veriyor. AT bu da iyi aslında ama bilemem. Emin değilim yani şu an kararsız. Bakalım. Ivern harbi kuduz köpek gibi şampiyon. Zac de çok güçlü. Mesela Zac önde sekten hiçbir şey yapamazsınız. Tam bir disengage şampiyon. Hem engage hem disengage. Atlayıp kilitleyebiliyor. Ve R atıp da çıkabiliyor. Ve R atıp oynatabiliyor. Hem engage atıyor içeri giriyor hem de disengage atıyor. İçerideki dışarı atıyor. Güzel vuruyorum lan. Hasara bak güzel vuruyorsun. Flash'ımız geldi. Bu da oğlum herkeste Oblivion Orb var. Thornmail var. Bu ne abi? Büyük kaçtı ya. Ahri'ye bir şey yapsak yer mi ya?
You have slain an enemy.
Ulti basacak. Anladım abi. Tamam güzel abi. Var mı şey ekmek? Çok iyi girdik abi. Çok iyi girdik. Çok sert girdik buraya. Adam havada kaldı biz. Bu ne abi?
You have slain an enemy.
Abi neymiş ya bu? Ahri neyin hoca şaşırdım ben. Yat oğlum Ahri. Görüşürüz. Bir anda bir döndüm oraya, bir buraya döndüm. Tuttum bunu. Hadi belki bir yandan bir şey yemedim. Alın buradan ya. Bir atıp canımı fullleyeceğim şurada. Ve ultim bir daha geldi bu arada.
Rampage.
Ay öldü bizim çocuk.
Has been slain.
İyi vurdu ha.
Team has destroyed a turret. Ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Şey değil mi? Zırhını sıfırladım adamın. Sıfırladım zırhını.
Your team has
Ama lan bunun hep flash'ı hep bir şey var. Öyle ya kanka artık. Öyle lan. Ben niye yürüyemiyorum? Yok. Zorlamayalım. Gelirse keseriz. Ahri geliyor ama. Ulti bir daha gelecek. 30 saniye yetmez mi? Yetmez ya. Fight başlamaz ama gitsek gelsek olur yani. Ne diyorsunuz?
destroyed an inhibitor. Ally has been slain.
GG. Güzeldi. Yani bot lane harbi Ivern'ın ve şey ne lider neydi bunun adı unuttum lan. Çok iyi. Bayağı iyi. Başarılı yani, beğendim. Başarı öyküsü ya resmen adamların şeysi. Güzeldi. Deneyin bunları. Bunlar iyiymiş bizim çarda. Yani bunlardan fazla 17 kilo var. 56 vurmuşuz. Renekton abi. Çok güçlü. Görüşürüz. Bay bay.